Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Türkiye'nin nüfus olarak en büyük ilçesi Esenyurt'ta yapıyoruz. Esenyurt'u seçmenlerimizde Esenyurt'ta ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyir bulduk.
Hoş geldin.
Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime?
Oyun Murat Kurum'a.
Tamam.
Esenyurt'ta da e, ha, e, evet evet öyle.
Peki Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Murat Kurum deyince efendim e, bakanken e, biz, ben Hataylıyım aynı zamanda.
Evet.
E, Hatay'da mesela kentsel dönüşüm olacaktı.
Evet.
Oradaki belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı e, eylemler yaptı. E,
O zaman AK Parti'de mi Lütfü Savaş C H P'de miydi? Eylem.
C H P'de, C H P'de, Büyükşehir'de.
O zaman hizmetlerinde Murat Kurum.
Evet.
Murat Kurum deyince aklına hizmet mi geliyor?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Amca gel.
Ve sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar e, Esenyurt Belediye Başkanı adayı, sonuna kadar da Murat Kurum.
Düşünmedim hele bir Yok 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 yok.
Korkuyorsan geçebilirsin.
Ee, Vallahi şimdi diye, diyorlar ki güzel çalışır.
Kararsız mı diye?
Hakikaten de yani bilmiyorum, bir şeyini görmedik.
Emi topu taca atmak. Korkuyorum söylemeyeceğim. Bende kalsa olacak.
Şey yap. Ee, şeye vereceğim. Ee, İmamoğlu'na. İmamoğlu.
İmamoğlu'na. Neden İmamoğlu?
Ee, he.
Neden İmamoğlu?
He. Ben yok. Beri hudaya, ekmek atlı oldu insanlar yaya. Ne edep kaldı ne de ki haya. Gördün mü bilinmeyen bir tufana kaldık. Bütün insanlar ka kara toprak yutacak. Gafil insan bu dünyayı tutacak. Bin yattı mı bin daha mı yatacak? Gördün mü ahır çere kaldık.
Ağzına sağlık. Efendim?
Kuruma verirlerse <clears throat> açlık devam etsin. Parasızlık devam etsin. Mahcupiyet devam etsin. Türkiye'yi versinler Amerika'ya, Amerika gelsin orada siyanür çıkarsın, milleti perişan etsin.
Siz kime vereceksiniz?
Ben böyle. Ben H D P'liyim.
Tamam. Efendim İBB'de ve Esenyurt'ta oy kime?
Hiç kimseye oy yok. İlk önce emeklinin maaşını versinler, işçi emeklinin maaşını versinler. on bin lirayla emekli geçinmez.
Tamam, sen oy vermeyince emekli maaşı elli milyon olacak.
Emekliler cezalandıracaklar hükümeti.
Tamam işte kime söyle, cezalandır o zaman.
Bu mevzu. Ha öyle mi?
Evet. Cezalandır, kime vereceksin?
Yeni adaya vereceğim.
İmamoğlu.
Ahmet Özel.
E burada Ahmet Özel İBB'de.
İmamoğlu'na.
Teşekkür ederim.
Abi İmamoğlu emekli ölmüş ölmüş. Ülke emekliye baksan emekliye.
Olur mu? iki bin yirmi dört emekli emek.
On, abi ben on milyon para nereye gideceğim? Ha?
Reis ne dedi? Dedi ki
reis olsa olmasın benim için fark etmez. Emekliye bakması lazımdır bu.
Esenyurt'ta Ahmet Özer mi?
Ahmet Özer.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Çalışmak lazım.
Çalışmak. Abla gel.
Ama bunu isterdim ki, bunu isterdim ki bugün Selahattin Demirtaş serbest olsaydı oyum onundu.
Gel
Büyükşehir'in.
Biz de istiyoruz Demirtaş çıksın ama onu başkalarına
seksen tane erkek konuştu. İkinci kadınsınız. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bizim için değerlisin çünkü kadın çok konuşmuyor burada.
Evet.
Esenyurt'ta ve İBB'de oyunuzu kime kullanacaksınız?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Yani nedeni yok, İmamoğlu seviyorum.
Kime kullanacaksınız?
Esenyurt'ta oturmuyorum ben, Avcılar'da oturuyorum.
Tamam. İmamoğlu, teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Gel abi.
Onu.
Esenyurt'ta yayındayız değil mi? Boşa çekmeyelim. Esenyurt'ta ve İBB'de oy kime?
Çoku da yayınlamıyorlar.
Biz yayınlıyoruz.
Yayınlıyorsunuz. E,
Esenyurt'ta ve İBB'de oy kime?
Oyumuzu B D P İmamoğlu'ya anlaştılar. Anlaştığı için de hırkız, hırkız olmadığı için İmamoğlu.
Tamam. Efendim buyurun.
Yani bir şartım var konuşacağım.
Hala çirki.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Memleket köderiye.
Memleket Kars Digur.
Selam be. Derreyi hokedin.
Edir yok dem.
Dem yok.
Dem yoksa.
Ahmet Özer var, Ekrem İmamoğlu var.
Bekliyoruz onu.
Açıklandı.
He, açıklandı vereceğiz. Ama bini.
O zaman İmamoğlu ve Ahmet Özer.
Ama bini Meral'i. Meral şu an adaydın. Adayı. Meral Beştaş.
Danış Beştaş. Tamam. Teşekkürler. Esenyurt'ta ve İBB'de oy kime?
Abi ben oyumu kendim babama vereceğim. Babamın lakabı Çamur Şevket. yedi yirmi dört saat oy kullanıyor. Şey, babam oluyor.
Hangisi?
Şevket Kaya, Saffet Kaya. Arda, Arda milletvekili.
Biz parti diyoruz, parti. Burada İstanbul'da.
Abi C H P vereceğim. Kime vereceğim ya? E, babaya vereceğim. Kime vereceğim?
Tamam, babaya selam.
Arif Oraya gidiyorum zaten.
Ekrem babaya. Ekrem babaya selam.
Ona selam söyle.
Beşte Esen, beşte Sarıyer.
Sarayda kalsam vallahi
Kaydın, kaydın burada sırf o için geleceksin buraya.
Yok yok, kaydım, kaydım burada. Yani memlekette olsaydım hususi o işin İmamoğlu'na vallahi kullanmaya gelirdim. Kişiliğine, şahsiyetine.
Eyvallah.
Kendim de Aksaraylıyım.
Oy namustur. Teşekkür ederim.
Ha.
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Efendim çok derin, hüzünlü, manalı, dolu bir insan olarak baktınız.
Evet.
Doğru tahmin ettim mi? Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Önceki hayatımızda neler yaptık? Ne iş yaptık?
Hiç, bugün nasılsa aynı o şekilde devam ediyor.
Devam ki. Peki Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceğiz?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim öncelikle. Şu andaki D E P'in koyduğu e,
Ahmet Özer var burada.
Ahmet Özer burada. Şimdi e, burayı şey yapmayalım da ben Büyükşehir'den bahsediyorum.
Tamam. Meral Danış Beştaş.
Evet.
Evet,
Şimdi Rahim Onadır.
Meral Danış Beştaş, evet.
Onun da ni için olduğunu söyleyeyim size.
Niçin?
Hem Kürt olduğum için.
Ama Meral Hanım, Meral Hanım Kürt değil ama. Meral Türk.
Şimdi bir tane Hristiyan getir, Kürt için, Kürt Özgürlük Hareketi için mücadele etse Rahim Onadır.
He. Bu mücadele için.
Yani.
Irkı önemli değil.
Yani ya ırkı zaten biz faşist değil ki bir ırkçı olalım.
Peki otuz bir Mart'ta İstanbul'u kim kazanır efendim?
H D P kazanır. Yani H D P kazanır.
Çok siyasi, teşekkür ederim.
Şimdi şeye baktığım zaman bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Bazı arkadaşlar, bazı arkadaşlar Rahim, e, Rahim diyor e, mesela C H P'ye veya da diyelim ki onun e, belediye başkanına.
Tamam, siz deme verdiniz, teşekkür ederim.
Yani
Efendim buyurunuz. Bu kadar. Buyurun. Gelin abla gel.
Abi bu on sekiz yaşında. Buna da
Abla, abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Vallahi hiç de iyi değiliz.
Ne olsun?
Ama herkes hani ben şunu merak ettim, şu şekil istiyorum. Herkes diyor telefon, herkes diyor ki acım, herkes diyor şu. Ama şu toplum içerisinde milletimize, hani fakirlere, fıkarlara yanında olsa daha güzel olmaz mıydı?
Abla sen Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceksin?
Ben İmamoğlu'na vereceğim.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ee, ya aklımızda şimdi şu, şimdi biz İmamoğlu deyince millet yanlış anlıyor. Hani o benim görüşüm. Hayır, o benim görüşüm. Ama
Kimse yanlış anlamaz. beş milyon oy almış, niye yanlış anlasın?
Yo yo. İmamoğlu ben seviyorum zaten. Genç şahsen seviyorum. Ama bana da bir iyiliği dokundu mu yok. Ha gençler de. Evet, İstanbul'a dokunsun, insanlara dokunsun. Evet.
Fakirlere süt versin, ekmek versin, yeter bize ya. Bize dokunsun.
Ya o da önemli değil. Yani çevreye, insanlara e, güzel bir e, evet bir getirsin de önemli olan odur. Ama şunu bilmem istedim şu. Millet diyor ki telefona bak, ekmeğe bak, şunu zengine bak. Ben onun yanı değilim. Ama insanımız fikri değişmiyor. Zihniyet varsa zihniyeti değiştiremezler.
Abla teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Tamam, kamera görsün. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime?
Esenyurt'ta ima şey e, Ahmet e, Özer'e, evet. Büyükşehir'de de İmamoğlu'na.
Neden efendim?
Erdoğan iki bin yirmi sekizde frenlemek için.
Öyle mi?
Öyle.
Şimdiden iki bin yirmi sekiz.
Tabii. Biz şu an partimiz olarak, DEM Parti olarak iki bin yirmi sekizin hesabını yapıyoruz.
Çok önemli bir şey. Stratejik. Şimdiden şey
Yani şu andan önüne almasak o satranç tahtasına benzediği için, yani satranç oynadıkları için biz bir sonraki hamlenin, e, hamleyi yapıyoruz şu an.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben
İstanbul'un bütün ilçelerinde sıkıntı problemler var. Yani bunu bir yere mal etmek doğru değil.
Evet,
Şimdi Es Esenyurt'un nüfusu bir milyon. Burada doğal çok iyi de iş oluyor, kötü de iş oluyor. Kötüleri ön plana çıkardıkları için öyle görünüyor. Yoksa Esenyurt'ta çok da kötü değil yani. Esenyurt güzel işler de oluyor burada.
Anladım.
Güzel öne çıkarmak lazım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Sağ olun, saygılar sunarım.
Sağ olun.
İyi günler efendim.
Efendim hoş geldiniz. İBB'de ve Esenyurt'ta oy kime?
Ee, İ B B'den Murat Kurum'a vereceğim.
Tamam efendim.
Ee, ilçe, ilçemizde de yine de AK Partimiz Hamdi, Hamdi Bey'e vereceğim.
Hoca.
Evet.
O zaman her ikisine selam olsun.
Ve, Evet.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Proje geliyor efendim.
Efendim?
Proje.
Proje ha.
Çünkü biz e, Esenyurt'ta e, metroyu bekledik İmamoğlu'ndan fakat hiçbir yatırım yapılmadı.
Efendim yirmi bir yıldır AK Parti iktidarda, niye AK Parti getirmedi?
Efendim?
yirmi bir yıldır AK Parti iktidarda getirse.
Ama yapılacak kadar yaptı ama o her şeyi ben yapacağım.
Sen yirmi beş yılda, bir dakika, yirmi beş yılda istemiyorsun, beş yılda bir haksızlık değil mi?
Ya
Olabilir. Ben herkes herkes hürdür abi.
Pandemiye
Herkes istediği yere verir. Ha, sen soruyorsun tamam. Ben
Sen Murat Kurum'da nasıl bir proje bekliyorsun?
Sen onu nasıl bekliyorsun? Nasıl bekliyorsun?
O söylesin. Polemiğe gerek haklı söylüyor.
Hayır, hayır, hayır.
Nasıl bekliyorsun?
Hüseyin abi biraz bir çay içip gelelim mi? Bir
Şimdi şimdi şimdi
He, sorayım şöyle biraz daha söyle.
Bir müsaade. Sen bunu yayınlayacak kadar delikanlı mısın?
Delikanlı dibiyim.
Ha.
Küfür olmasın. Hakaret Sen de tam konuş.
Küfür yok, küfür yok. Niye hakaret? Niye hakaret edelim? Hakaret etmiyoruz.
Ben delikanlının kitabını yazmışım, tavan asmışım.
Ha. Sen bunu yayınla.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Ben bir sanatçıyım.
Tamam.
Ben bir Kürt sanatçısıyım.
Tamam. Bir türkü alacağız ama.
Erdoğan'ın bize yaptığı veya Murat Kurum'un yirmi beş yılda yapamadığını beş yılda ne yapacak bize?
İmamoğlu evet.
Ne yapacak bize yani?
Tamam.
Ben bir DEM Partiliyim.
Tamam. Oy Dem kime oy?
Oyum DEM Parti'ye.
Şey görüyorsun, Erzincan'a git.
Oyum DEM Parti'ye. Ne olursa olsun başım da giderse.
Ama Dem burada, Dem burada aday çıkarmadı. Ahmet Özer'i çıkarttı İYİ Parti.
Ben ben sana bir şey söyleyeyim. İttifaklar her zaman bu ülkede olmuştur.
Evet.
İttifaklar her zaman olmuştur. Kürdün yararına, Kürdün menfaatına olan her yerde biz varız.
Sayın sanatçı bir türkü söyle. Öyle.
Ama şunu ama şunu unutmayın. Erdoğan bu ülkede paramızı pul etti, karımızı dul etti, anamızı ağlattı bu ülkede. Erdoğan
Olur mu diyorlar ki İHA, SİHA, köprü, yol, baraj.
Ya o İHA, İHA, SİHA'yı Amerika'yı mı vurdu?
bir saat anlatıyorlar.
Rusya'yı mı vurdu? Tamam, kimi vurdu?
Bilmiyorum.
Beni vuruyor.
Azerbaycan'ı da Ermeni'ye kullanıyor.
Benim paramla beni vuruyor. Bu ülkenin gerçek kurucusu varsa Kürtlerdir. Bu ülkenin temel taşı Kürtlerdir.
Bir türkü alalım mı?
Efendim?
Bir türkü söyle.
Ya şimdi Türkiye yeri değil. Zaten derdimiz bize derdimiz bize yetiyor.
yeri, Bak ben söylerim yoksa söylemezsen. Söyle, ciddi söylüyorum.
Ama ama ben şunu ben şunu söylüyorum Kürtler, ben Kürtlere şunu söylüyorum. Ben Kürdüm, ben DEM Partili değilim. Yani ben kızım, ben hamileyim anlamına gelir. Kimse kusura bakmasın. DEM Partili olmayan ben ben kızım, ben hamileyim. Ben Kürdüm ama ben DEM Partili olacağım. Asla. Yok, DEM Parti bir şey yapmıyor. Siz ne yaptınız? DEM Parti'ye ne kadar destek verdiniz ki DEM Parti
Efendim türkü şarkı alacak mıyız, almayacak mıyız?
Ne söyleyeyim sana ya?
Aklına gelen bir tane söyle, sesini duyalım, görelim.
Abi tamam. Gerden zere le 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 şekerle ve vay vay ağır şere le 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 mendeneri vay vay. Gerden zere le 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 şekerle ve vay vay ağır şere le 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 mendeneri vay vay. Spas.
Ağzına sağlık.
Roja bazarı, Roja bazarı e, mitinga me hele Esenyurt Meydaniye hun hemu e, vira.
Tamam.
Tuş daveti. Yalnız bunu yayınla.
Yüzde yüz.
Bunu yayınla. Bunu, bunu yayınla.
Teşekkür ederim. İ B B'de oy kime?
Esenyurt'ta C H P'ye oyumuzu vereceğiz de.
Doktor Ahmet Özer İ B B'de.
Şimdi İ B B'de de İmamoğlu'na vereceğiz de ama burada bir yanlış var.
Ne efendim?
Tepeden gelenler değil, Esenyurtlu olması gerekir.
Tamam. İlçe adayını.
Evet, ilçe adayı Esenyurt'tan olması lazım.
Tamam.
Ama dış- dışarıdan geliyor. Dışarıdan geliyor. Dışarıdan geldiği için Esenyurt Türkiye'nin en büyük ilçesidir.
Ama bugüne kadar bir profesör olmamış Esenyurt. Bir profesör görsün ya.
Ya profesör görsün. Kemal da makine kimya mühendisiydi. Yani yapmadı mı?
Eyvallah.
Yap.
Beşil beşil yaptı, bir şey demedik.
Hayır.
Yolu açık olsun.
Hayır, profesöre de saygı diyorum ama tepeden gelmek değil.
O zaman İmamoğlu.
Birilerinin, birilerinin adamı olmayacak.
Eyvallah.
Esenyurtlu olması
Herkes birilerinin adamı, sıkıntı yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de İmamoğlu vereceğim. Ben bak, ben bak emekliyim. Şu anda dokuz buçuk alıyorum. Ee, şimdi şeker hastalığı var, tansiyonu var. Biz sıkıntı çok var. İmamoğlu vereceğiz. Fakat ilçe e, H D P'yi vereceğiz.
Benim cebimde de yok. Ben inşaatçıyım, sigortamızı, bak sigortalarımızı göstermiyorlar. Hiçbir denetim yok.
Zor mu hayat?
Hayat çok zor. Murat Kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanı utanmadan gelmiş İstanbul Belediye Başkanı adayı olmuş. Bu insanların öldüğü. Peki Bir dakika, ben evimi bana imar barışında tapu verdi.
niye utansın?
Şimdi evimi yıkmak istiyor. Utanmıyor mu yani? Ben ne yapacağım? Paramı versin o zaman.
Ha.
Madem öyleyse paramı versin, öyle değil mi?
Paralı vermiyor. Abi Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime?
Ben hiçbirine göremiyorum. Çünkü hiçbirinde oy yok.
Peki sen vermesen ben vermesem nasıl olacak?
Aslında verecek, öyle verilecek bir aday yok. Ne var, bak.
Burada profesör, Profesör Doktor Ahmet Özer var. otuz altı kitabı varmış. İBB'de İmamoğlu var. Yetmiyor, yetmiyor mu sana?
İmamoğlu iyidir de önü kesiliyor. Kimse İmamoğlu'yu desteklemiyor.
İşte verirsen kesmez.
Benimle olmuyor.
Olur olur.
Yok.
Sen olur.
Kesinlikle He?
Sen oy kullanmayacaksın mı?
Ben yok.
Buyurun efendim.
Alın siz.
Abi videolarımız denk geliyor mu size YouTube'da?
Denk geliyor, evet. denk Geliyor.
Teşekkür ederim. İ B B'de ve Esenyurt'ta kime oy vereceksiniz?
Abi vallahi AK Parti'ye veriyordum şu ana kadar ama şimdi de artık C H P olabilir.
O zaman İmamoğlu, Ahmet Özer.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Merhaba.
Galiba muhtar adaysınız.
Evet, Süleymaniye Mahallesi'nde muhtar adayım.
Belki oyun bir sorun biraz size uygun olmayabilir, cevap vermeyebilirsiniz. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceksiniz?
Valla Büyükşehir biz e, bağımsız aday olduğumuz için e, te, muhtarların partisi olmaz yani. Hepsi tabii ki söylemek istemiyorum. Karar. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Esenyurt'ta ve İ B B'de oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız?
Ee, ben e, İnönü Mahallesi Muhtar Adayı Caner Çiftçi. Ee, o, o şekil e, bir cevap veremiyorum şu an.
Eyvallah, muhtar herkesten oy alacağım için partiyi söylemek istemiyorum.
Ee, herkesten oy alacağım için, e, evet, e, e, muhtarın partisi olmadığı için e, halkın muhtarı olacağım.
Doğru. Muhtar halkın muhtarı olur. O zaman başarılar diliyoruz, saygılar sunarım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.
Kime mi oy vereceğim?
Hangi partinin adayına?
Ya ben genelde aslında hani partili...
İmamoğlu mu, Kurum mu, Refah mı, Saadet mi? Hangisi?
Yo ben e, parti taraftarı değilim ya. Açık söyleyeyim ya.
O yok mu? Kullanmayacak mısın?
Yok hayır, oy, oyumuzu kullanmıyoruz.
Kararsız. Teşekkür ederim.
Vallahi şu anda şimdi çok yoğun ama biz gene de İmamoğlu'nu destekleyeceğiz.
İBB'de İmamoğlu, İHC'de Profesör Ahmet Özer mi? Profesör Ahmet Özer oldu.
Evet.
O zaman ikisine bir oy yazdık.
Aynen.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Sorduk. Abi tanıdım, o çok güzel konuştu.
He, İmamoğlu deyince şimdi bir tamam belki çalışmaları biraz eksik olabilir.
Engelleme vardı falan.
Engelleme var işte. E, buna bütçe vermediler, bilmem ne yaptılar. Belki bundan durdurma olabilir.
Eyvallah. Çok te
Ama bunu bunu gerçekten de başaracağına da inanıyorum.
çok teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim.
Gülelim. Niye de ne oldu sana?
Yo nasıl güleceğiz? Nasıl güleceğiz? Biz bir, bir emekliyiz değil mi?
He. E diyorlar ki emekli yılı bir eli çiğ köftede bir eli lahmacunda diyorlar emeklilerin.
Emeklerin halini görüyorsun. Anamızı ağlattılar ya.
Allah Allah.
Evet.
Hakim ağlattı.
Kim ağlattıysa, kim, kim bizim maaşlarımızı veriyorsa.
Peki İBB'de ve Esenyurt'ta oyu kime vereceksiniz?
Bilmiyorum. Ben hiçbir bir partiyi beğenmiyorum. Karar, karar sandığa gitmeyeceğim yani.
Eyvallah, o da cevap. Teşekkür ederim. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceksiniz?
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama Ekrem'e oy vermeyeceğim.
Neden efendim?
Esen, Esenyurt'ta vereceğim tamam ama Kılıçdaroğlu'nu harcadığı için.
Eyvallah efendim, merhaba. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceğiz?
AK Parti'ye.
Murat Kurum neden efendim?
Neden? Devamlı ileri gittikleri için, ileri gördükleri için.
Murat, Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Her türlü şey geliyor.
Memleket nere?
İleri. Memleket Sinop.
Vallahi iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Memleket nere?
İyisin. Memleket, memleket Bingöl.
Selam olsun. Videolarımızı izliyor musun hiç?
İzliyoruz. İzliyoruz var.
Nasıl buluyorsun, iyi mi?
İyidir tabii. Çok iyidir fakat ben Erbakan'ın oğluna vereceğim bu sefer.
Peki. Yeniden Refah Partisi.
Evet.
Tamam. Mehmet Altınöz, Esenyurt'ta da onun adayına.
Biz e, emekliyiz de emeklilere bir şey düşünmüyor ya. Bu kadar olmaz ya.
Ye Yeniden Refah Partisi'ne yazık, teşekkür ederim.
Amin. Ben teşekkür ederim.
C H P'nin hangi partinin ya?
Cumhuriyet Halk Partisi, Ahmet Özer ve Ekrem İmamoğlu.
Evet. Evet, evet.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
E adam iyi yani, dürüst, çalışıyor, kazanır.
Yine kazanır mı? Esenyurt'ta Büyükşehir'de kazanır mı? B B'de oy kim efendim?
C H P.
İmamoğlu ve Ahmet Özer.
Evet.
Kazanır mı ikisini? Esenyurt Büyükşehir.
Muhakkak yüzde seksen kazanacağız.
Çok teşekkür. Abisi de soralım mı? Ayrım olmasın.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz abisi.
Memleket Trakya mı?
Yok abisi. Tokat.
Selam olsun. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Esenyurt'ta Ahmet Özer mi?
Evet.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu başarılı bir çocuk. Konuşmasını biliyor. Her şeyde düzgün yani. Yalancısı
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor İmamoğlu deyince?
Her şey geliyor. Atatürk düşünceleri aklıma geliyor.
Sağ olun. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyumuz kime?
C H P'ye vereceğiz biz.
C H P, İmamoğlu, Ahmet Özer.
İmamoğlu'na vereceğiz. Aynen öyle.
Ekrem deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi Ekrem deyince aklıma her şey geliyor. Çalışkan, efendim kendi yağında kavrulan birisi. Yani hiçbir yerden bir yardım almamak şartıyla. Beş, Elbette.
İstanbul'u yöneten aday.
Beş senedir daha adamın üzerinden bir türlü şeyini çekmediler ya.
Baskılarını.
Ve baskılarını çekmediler.
Zaten Topal ördek yapacağız demişler efendim, sözlerinde duruyorlar.
Evet. Dolayısıyla bu adam bunu hak ediyor. Hani yardım gelse daha değişik olacak İstanbul ama sadece kendi imkanlarını.
Meclis çoğunluğunu büyük farkla kazan hükümete biraz yelkenleri indirir.
Aynen, aynen öyle.
Hem meclis hem de çoğunluk alsın.
ben Hem burada hem de İmamoğlu'nun alacağını e, hep istiyoruz yani açıkçası.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Merhaba efendim. Bakma nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Abi Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime?
Esenyurt'ta, Büyükşehir'de biz DEM Parti'ye vereceğim.
Ama DEM Ahmet Özer'i destekliyor.
Olsun, biz de Ahmet Özer'e veririz.
Ahmet Özer İBB'de?
İBB'de de DEM Parti'ye vereceğiz.
Meral Beşiktaş.
Evet.
İmamoğlu'na yok.
Bizim kendi partimiz olduğu sürece başka partiye vermeyiz.
İstemem.
Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de kim oy verecek? Bu kadar.
Çünkü, çünkü emekliyim, cebimde param yok.
Olsun, biz para istemiyoruz sizden. Sadece
para, para istemezsen kim hak etse o kazansın.
Kim hak ediyor işte?
Kim hak ederse o kazansın.
Eyvallah, merhaba. Efendim Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime?
C H P'ye.
Ahmet Özer, Ekrem İmamoğlu. Neden?
Ben sosyal demokratım.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya sosyal demokrat olarak yani C H P'li.
Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime?
Kime mi? Kim kazanırsa ona.
Nasıl sevirmese nasıl kazanacak?
Ne vereceğim? Ne sıçtılar ki elime? Yüzlerine ne çalayım?
Oy yok kimse.
Hayır, elime ne sıçtılar, yüzlerine ne çalayım?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Neden? Ya adamın üzerine yok ki adam.
Efendim size soralım.
Öyle
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çalışkan, dürüst, çalmayan, çırpmayan. Daha ne gelsin ki?
Karşında olsa bir şey sorar mıydın Ekrem Başkan'a?
Sormam olur mu ya?
Selam söylerdin.
Selam, selam olsun.
Efendim hoş geldiniz. Ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz?
İmamoğlu.
Neden efendim?
İmamoğlu'nun neden olduğu belli. Becerikli. Devletin her olanağını şey yapmasına rağmen her iş yapıyor.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Huzur geliyor.
Huzur. Evet. Efendim siz alabilir miyiz? Gelin lütfen. Ama buyurun. Araba konuşma sana yok efendim.
Teşekkür ediyorum, Allah razı olsun.
Sizden de. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceksiniz?
Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorum.
Yani Ahmet Özer ve Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Neden efendim?
Çünkü dürüst, çalışan, efendime söyleyeyim, sözünde duruyor. Hep yani söylediklerinin hepsini yerine getiriyor.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor? Ee, gelecek için te, e, gelecek için zemin hazırlamak, gelecek için çocuklara hiç olmazsa en azından bir şeyler hazırlamak için söylüyoruz.
Esenyurt'ta Ahmet Bey'e vereceğiz.
Profesör Doktor Ahmet Özer, Büyükşehir'de Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çalışıyor.
Çalışkan.
Çalış, çalış.
Efendim konuşmak ister misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime?
H D P.
H D P'nin burada adayı yok. Ahmet Özer var. C H P'den aday oldu.
Tamam, biz H D P bekliyor. H D P kim?
Ama H D P açıkladı, onu açıkladı işte.
Tamam, H D P kime değilse ona vereceğiz.
O Ahmet Özer dedi. C H P'nin istediği Ahmet Özer dedi, H D P'nin adayı.
Biz daha gün var, bekleriz.
Şu an karar H D P'nin adayına.
Evet.
Abi Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyunuz kime?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Evet. Murat Kurum'a. Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Her şey geliyor. Çalışması var. Güzel.
Memleket nere abi?
Erzurum.
Erzurum'a selam olsun. Teşekkür ederim. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
O zaman ilçede Ahmet Özer, Büyükşehir'de Ekrem İmamoğlu.
E, yani.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Ekremoğlu deyince dürüstlük geliyor, insanlık geliyor, İnsanları kucaklamak geliyor, insanları ayrıştıran değil. Paylaşan, insanların dili, dini, ırkı ayırt etmeden herkesi kucaklamak geliyor.
Çok teşekkür
Biz ayırt edenlerin yanında değiliz. Şöyle diyeyim ben sana. Birlik beraberlik yanındayız. Şunu söyleyeyim. Ne demiş? Ey yeri göğü yaratan merhamet sahibi, karanlıklar ardındaki kapıları aç. Bizlerin elinden tut. Bizleri aydınlığa çıkar. Bizleri doğru yolda yürüt. Senin ışığında yürüt. Kötü insanların eline ve diline bırakma. Öyle bir devre gelmişiz ki biz kötü insanların eline ve diline düşmüşüz. Hiçbir Allah'ın kulu da Allah'ın yolunda yürüyen ve Resul'ün yolunda yürüyen, ben buradan kimlere sesleniyorum biliyor musun? Allah yolunda yürüyen, Resul'ün yolunda yürüyen insanlara sesliyorum, sesleniyorum.
Evet.
Onlara diyorum ki gelin Allah ve Resul'ün yolunda yürüyelim. Eğer
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diyor. Devam.
<laughs>
Tarikatçıları da katıyorsun bu işe.
Buyurun.
Yok yok katmıyor.
Aa, şeyhleri, tarikatları bu işe katıyorsun.
Onlar, bak Allah yolunda diyorum. Allah yolu ne demektir?
Onlar para yönünden
Allah yolu demek nedir?
Efendim otuz bir Mart'ta kim kazanır?
Kalben, ruhan ve bedenen demektir.
Üstad, o otuz bir Mart'ta kim kazanır?
Eğer kalben, ruhan, bedenen değilsen otuz bir Mart'ta ben gönlüm Ekrem İmamoğlu'nun yanında, inşallah o kazanır. Çünkü insanları kucaklayan, toplumu ayrış, ayrıştırmayan, dinine ve kimliğine karışmadan kucaklayan bir kişi olduğu için. İnşallah da o karışır.
Bu halım çok tecrübelidir. Nasılsın?
Ama aleyküm selam, merhaba. Valla ben bana her o her şey İmamoğlu'na.
Halo Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oy kime? Niye?
İmam İmamoğlu kimsenin milletin hakkını yemez. Milleti kucaklıyor, milleti ikilik yapmıyor ve şey dedikodu bilmiyor. Fakir fukaranın kapısını açıyor. Fakir fukara yardım yardımda bulunuyor. Fakir fukara da ona dua ediyor. Ben kurdum, kurtlara veriyorum. İmamoğlu'na, İmamoğlu'na, Selahattin Demirtaş'a canım kurban. Ben başka bir şey tanımam.
Dem Parti.
Dem. Ama Dem'in burada adayı yok.
Büyükşehir'e olmasa İmamoğlu'na veriyoruz.
Burada aday Ahmet Özer C H P'de. C H P'de olur. İmamoğlu'na. Hmm. Neden İmamoğlu abi?
Vallahi onu seviyoruz, ona öbürleri kadar hırsızlık yapmıyor o da yani.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Efendim buyurun.
Hoş bulduk.
Çok şıksınız. Haki.
Teşekkür ederim. Bir asalettir. Karadeniz'e asaletli insanlardır.
Eyvallah. Efendim Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime kullanacaksınız?
Çocuk, çocuklarım burada. Ee, Ekrem İmamoğlu'na veririm.
Burada olsan İmamoğlu.
Tabii tabii. Evet.
Peki İmamoğlu deyince Sinoplu bir yurttaş olarak aklına ne geliyor?
Karadeniz'in hırçın dalgaları geliyor. Karadenizler mert insanlar. Sözünü eridir. Haktan yanadır.
Denizi sel suyu mert.
Evet. Sinoplar da öyledir.
Diyojen'in hemşerisisin sen.
Evet. Diyojen, evet, bizim Sinop'ta yaşamış. Ee, elinde bir fenerle aydın adam aramış ve aydın adamını da bulmuş. O da Mustafa Kemal Atatürk.
Bulmuş. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey de iyi yayınlar diliyorum.
Saygılar efendim. Efendim konuşmak ister misiniz? Hoş geldiniz. Esenyurt'ta ve Büyükşehir'de oyu kime vereceğiz?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Neden efendim?
Çünkü terörist.
Öyle mi?
Aynen.
Abi ben onu teröriste niye oy veriyorsun?
Çünkü iktidar dışında herkese oy veren herkes terörist ilan edildi bu memlekette. Yani düşünün.
Abi Ekrem İmamoğlu aklına terörist mi geliyor? <laughs> İroni.
Şimdi şöyle bir şey. AK Parti dışında oy kullanan farklı bir seçimin partiye yani terörist olarak Cumhurbaşkanımız görüyor.
Öyle mi görüyor?
Aynen. Onun için yani AK Parti'ye oy vermediğimiz için hepimiz birer teröristiz.
Verirsen kardeşisin.
<laughs> Aynen. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Efendim alabilir.
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Esenyurt'ta mı oturuyoruz?
Yok, ben Niksar'da oturuyorum.
Selam olsun. Ceviz memleketi Niksar Tokat.
Evet, evet doğru.
Efendim İstanbul'da olsaydınız İ B B'de oyunuzu kime verirdiniz?
Ben AK Parti'den başka partiye vermem.
Bak o zaman burada olsan Murat Kurum'a verirdiniz.
Evet. Evet. Ha. Ama Niksar'da kullanacağım için Semih Tepebaşı'na vereceğim.
Çok teşekkür ederim. Evet Niksar. Efendim konuş. Büyükşehir'de hangi partiye oy vereceksin?
H D P.
H D P'nin adayı Ahmet Özer. Ahmet Özer'e ve Ekrem İmamoğlu o zaman. Teşekkürler. Merhaba.